Ne diyorsun? Fenerbahçe kazandı. Zorlanarak mı kazandı? Böyle yanlış bir soru mu olur?
Şimdi şu var. Ben Fenerbahçe'nin oynadığı oyundan memnun değilim. Ama sadece Fenerbahçe'yi eleştiriyormuş durumuna düşüyoruz ama gerçekleri söylüyoruz. Amigolunu yapmak zorunda değiliz. Yani ben Fenerbahçe'yi konuşurken herkes e, yapılan transferlerden, kazanılan puanlardan insanlar şuna takılı kalıyor. Fenerbahçe Pereira geldiğinden beri on altı tane maç oynamış. Hazırlık maçları, Avrupa Kupası, Türkiye Ligi. Bir tane kaybetmiş. on altıda bir kayıp varken sen bu kadar nasıl eleştirirsin diyebilirsin bana. Ama şu var, e, oynanan oyun, yani kıl payı kazanma, bunlar beni tatmin etmiyor. Çünkü biz Fenerbahçe'nin iyi oyuncular, dominant oyuncular, etkin, verimli oyuncular transfer ederek baskın oynayan Fenerbahçe'ye alıştık ama son birkaç yıldan beri bunu göremiyoruz. Yapılan transferler, gelen oyuncular hiçbiri Fenerbahçe'nin ayarında değil. Belki Rossi tutar diye, Rossi olabilir diye ilerleyen aylarda, haftalarda, yıllarda bir verim sağlayabilir diye bir sadece bir öngörümüz ve temennimiz var. Ama oyuna giren Crespo, bırak Fenerbahçe, Süper Lig'de bile belki oynayamaz Aykut. İlk maçına çıktı diyeceksin.
O derece diyorsun.
Erken diyeceksin. Evet abi, bunları zaten gelmeden önce de konuşuyoruz. Max Meyer, e, bana Max Meyer'i övüyorlar. Bir önceki maçta yüzde doksan yedi pas ortalaması, e, olumlu pas kullandı. Top kaybı yapmadı diye. Hatırlar mısın? Maldonado vardı. Maldonado mu?
Hmm, Maldonado.
Maldonado. Ne yapardı? Büyük transfer diye geldi Fenerbahçe'ye, hiç tutunamadı. Sağa bir pas, sola bir pas. Bir bakmışsın yüz altmış sekiz tane pas yapmış. Ama bir tane dikine pas yok. Takımı hücuma kaldıran pas yok. Verimli olan pas yok. Eskiden hep bugünlerde dile onu çok getiriyorum, unutmasın insanlar diye. Efektif lafını biz nerede görürdük? Döviz bürolarında. Efekt. Hatırlar mısın? Alış, satış.
Tabii, tabii, tabii.
Bu futbolda da verimlilik anlamına geliyor. Yani sen istediğin kadar topu ayağında tut veya olumlu pas ver, yüzden yüksek olsun ama verimlilik olmadıktan sonra, katkı payın yüksek olmadıktan sonra benim için anlamı yok. Alınan transfer yapılan santraforda Samatta ayarında bir santrafor. Bir tane dün tamam akıllı ve teknik anlamda bir pas verdi. Özellikle skor anlamında da skora katkısı olan bir pas verdi. Ama Fenerbahçe'nin oyuncusu aa bir pas verdi, ne güzel pas verdi. Bunu günlerce konuşacak değiliz. Ben onu o anda unuttum. Fenerbahçe'nin santraforu dediğin adam üç tane pozisyona giriyorsa iki tanesini atmalı. Yani otuz tane pozisyonda üç tanesi gol oluyor, iki tane de pas atıyor diye ben kendimi kendime buradan mutluluk payı çıkaramam. Fenerbahçe'nin e, transferlerini memnun transferlerinden memnun değilim. Beni tatmin etmiyor. Gönderdiğin oyuncu, ben çok eleştirdim ama Ozan Tufan'ı gönderip de yerine sen Crespo'la Max Meyer'i değil, onların aynı modelden beş tane daha oyuncu getirsen bir tane Ozan Tufan yapmaz. Bir de benzer tipte çok oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Dün dikkatimi çeken bir olay daha oldu. Onu da burada değinmek istiyorum. Kimse dile getirmedi onu. Pelkas'ta bir gerginlik gördüm.
Bu Rossi'nin transferiyle mi alakalı yoksa sakatlıktan döndü, kendisi mi bir stres yaptı? Bak burada Pelkas'ın gidişini, bak arkadan Mesut Özil'in gelişini görüyorsun değil mi? Orada ona pas verse.
Açısı kapalı ama.
Yani ilk, ilk de vermiş olsa mıydı?
Yani tekte Kim Min-jae, yalnız burada
Serdar, biz dün akşam onun açı, açısına da baktık. Detaylı konuştuk onda, açısı falan kapalı değil.
ben kapalı gördüm abi. Hmm. Yani şeye bak, dikkat edersen şimdi ilk Kim Min-jae topla çıkarken yani orada topu çekip verebilir mi? Orada zaten çekiyor topu ama ben açısını kapalı gördüm Pelkas'ın. Yalnız burada ya o, o pozisyon çok önemli pozisyon.
Yani
Topu çıkartan adam ve yaklaşık altmış yetmiş metre top süren adam Kim Min-jae inanılmaz bir sprint. bir doksan falan değil mi bu adamın boyu? Yanlış bilmiyorsam.
bakmak lazım.
Yani şu pozisyonda bu sprinti atabilen bir doksan boyunda bir oyuncu, bana inanılmaz bir sprint geldi bu yalnız. Ya pozisyonu bir daha verirsek oyuncunun hızı çok enteresan bir hız.
Hala
bir doksan boyundaki bir oyuncu bu sprinti atması çok enteresan. Yani Kim Min-jae transferine ben özellikle Szalai da aynı şekilde kimin emeği geçtiyse kutlamak gerek. Bu iki oyuncu özelinde bunu söylerim.
yani bir ara bir ara Giresun bayağı bir üçüncü bölgede Fenerbahçe'nin yarı sahasında oynadı. Yani buna tabii Fenerbahçe de izin verdi.
Yani şimdi biz Fenerbahçelilerle konuştuğumuzda nasıldı Fenerbahçe diyoruz. Bazı teknik adamlarla konuşuyoruz hani yanlış, biz mi yanlış izliyoruz diye. Çünkü övenler de var Fenerbahçe'yi. İlk yirmi dakika iyiydi diyor. Ya biz Fenerbahçe'den bahsediyoruz ya. Bana dese ki Giresunspor yirmi dakika çok baskındı dese bu onun için kullanılabilir, bir Anadolu takımı için kullanılabilir. Ama Fenerbahçe ilk yirmi dakika iyiydi demek Fenerbahçe'ye hakarettir. Fenerbahçe bu sezon on altı maçta bir tek benim zevk aldığım maç. Bak bunu da bağdaştıracağım bir şey var. Hani kazanması önemli değil deriz. İyi oynasın yeter ki. Kazanamadığı maç en çok beğendiğim maç Frankfurt maçı.
Değil mi? O hakikaten çok iyi oynadı.
Yani bu tempolu oyunu doksan dakikanın neredeyse yetmiş beş dakikasına yayan bir Fenerbahçe vardı. Oyundan hiç kopmadı, donup kalmadı. Bir de şu var. Fenerbahçe'nin en büyük handikaplarından biri. Seninle yayındaydık demiştim o gün Beşiktaş maçını skorboard'da mı konuşuyorduk? Beşiktaş daha hiç gol yememişti, hatırlıyor musun? Dördü, dördüncü hafta.
Skorboard'da.
Bir de geri skor alarak geriye düşerse nasıl olacak Beşiktaş demiştik. Fenerbahçe de yani şu Giresun maçında Fenerbahçe skor anlamında geriye düşerek bir sıfır Giresun öne geçseydi belki Fenerbahçe toparlayamazdı bile.
Yani şu da var. E, kendi sahanda da oynuyorsun hani bir taraftan. Ozan'ın vurgulamak istediği konu o.
Elbette.
Yani kendi sahanda dominant oynamak zorunda büyük takımlar.
Zorunda ee, ama buna oyuncu yapısı el veriyor mu Fenerbahçe'nin? Çünkü Fenerbahçe bir üçlü sistem deniyor. Üçlü formasyona döndü.
Ama Fenerbahçe'nin kenar oyuncuları bu oyuna cevap verebilecek nitelikte mi? Burada zaten en büyük soru işareti burada. Fenerbahçe'nin e, bulduğu pozisyon sayısı bundan dolayı sınırlı kalıyor. Oysa ki Fenerbahçe'nin iki iyi kenar oyuncusu olsa, yani o çizgiye inebilecek karakterde iki oyuncusu olsa Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'nin oyunu zevkli hale gelebilir. Çünkü Fenerbahçe'nin oyuncu yapısı Mert Hakan Yandaş çizgiye inemez, Luis Gustavo inemez, Mesut Özil bu çizgiyi deneyen bir oyuncu değil. Rossi hakeza çok değil. İçe kat ederek oyuncu, oyuncu sayısı, hatta Ferdi bile e, kenar oyuncusu gibi gözükse de içe kat eden bir oyuncu. Dolayısıyla Fenerbahçe'de Enner Valencia'nın ya da Berisha'nın, Santfor'un e, oynadığı, yani kim oynarsa oynasın Santfor, Fenerbahçe'nin e, yüksek golle tamamladığı maç sayısı çok az olur bu oyunda. Ama Fenerbahçe sezon başında iki iyi kenar oyuncusu yapsaydı bu takımla ilgili ben umut vadeden konuşmalar yapardım. Ama Pereira'yı şu, şu yönde alkışlarım. Derim ki hani üçlü formasyon konusunda Euro iki bin yirmiden sonra getirdin, güzel. Ama Fenerbahçe'nin oyuncu yapısı buna uygun mu? Değil. Burada bir problem var. Yani her üçlüyü e, övecek değiliz burada mutlaka yok. Ama Fenerbahçe'nin stoperlerine bakıyorum. Min-jae Kim? Gerçekten de kalite bir adam. Szalai çok kalite bir adam. Serdar Aziz ligin en iyi yerli stoperlerinden biri. Bununla üçlü stoper oynarsın. Burada bir problem yok. Ama kenar olmayınca senin arka havuzuna bakıyorsun. Altay Bayındır'ı bugün satmaya kalksan on beş milyon euro desen. Yani şimdi bunlara itiraz edenler olur tabii ki ama farazi konuşuyorum nihayetinde. Min-jae Kim? Bu oyuncuyu da pazarlarsın. Szalai Euro iki bin yirmide muhteşem bir performans sergilemiş. Fenerbahçe'nin arka tarafı İsmail'le de konuştuk. O da aynı şeyi söyledi. elli milyon euroya falan satışa çıkartırsın bu adamları. Arka tarafı çok düzgün Fenerbahçe'nin. Ama e, Pereira'nın hem oyuncu tercihleri hem bu kenar oyuncusu olmaması Fenerbahçe'nin oyununu dizginleyen bir problem. Fenerbahçe'nin puanına bakarsak, Fenerbahçe'nin kazandığı maçlara bakarsak Fenerbahçe kötü diyemeyiz. Ama şuna e, hatırdan çıkartmamak lazım. Geçen sene de Fenerbahçe Erol Bulut'la yedi maçta, ligin ilk yedi maçında beş galibiyet iki beraberlik almıştı.
Ama hani iyi de diyemeyiz.
Ya iyi diyemeyiz bu oyuna çünkü
Şimdi mesela özür dilerim. Şimdi Pereira Samandıra'da izliyor bizi. Ozan'a diyor ki mesela ya da sana e, sevgili Ozan ya da sevgili Serdar, iyi diyorsunuz, güzel diyorsunuz da bak tabelada ben iki bir kazanmışım. üç puanı almışım.
ya bu
Ne dediniz yayın açılışında? Pereira şimdi diyelim ki böyle bir şey düşünüyor. Diyor ki ne dediniz? dokuz puanlık maç demediniz mi? Dedik. Kazandık mı? Kazandık. E kazanan bir takım o kültürü oluşturdum mu? Oluşturuyorum. on altı maç yapmışım. İyi de götürmüşüm. Değil mi? Şimdi mesela Pereira'nın empati kur. Onun yerinde olsan e, Ozan'a bir cevabı Ya da sana cevabı. Fark etmez. Değil mi?
Kaç tane gol atmış? altı maçta sekiz tane. Aynı puanı paylaştığı Hatayspor on üç tane atmış. Aynı puanı paylaşıyor. Yani bizim bahsettiğimiz takım Fenerbahçe. Isıran oyun bekliyoruz. Tempolu oyun bekliyoruz. Bizi heyecanlandıran bir oyun bekliyoruz. Fenerbahçe bunu gerçekleştiremiyor. Sadece kazanmak yeterli değil Aykut. Anlattığım hikaye bu. Ee, Frankfurt'taki bir birlik maç, bak inanılmaz oynayan bir Fenerbahçe vardı. Ama dün akşam belki de puanı kaçıran, kaybeden taraf. Ben Fenerbahçeli olarak dün akşamki galibiyetten zevk almadım. Açıkça söylüyorum bunu.